Oo, teşekkür ederim.
Oo kuzen merhaba, nasılsın?
Sen nasılsın? Dur sana bir sandalye çekeyim.
Teşekkür ederim, ben deyim. Gel dediğin için geldim, tamam.
Sağ ol. Pardon, bir sandalye alabilir miyim?
Merhaba, hoş bulduk. Nereye geçeyim?
Gel böyle otur kuzen.
Böyle mi oturayım?
Evet, bu şekilde oturabilirsin.
Tamam kuzen.
Öyle.
Kuzen onca arbededen sonra kameralara, bu olaylara tekrar ne gerek vardı?
Ahu Hanım gelsin. Biraz sonra her şey hallolacak.
Tamam, bekleyelim o zaman.
Tekrar merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Ferit Bey, Mesut Bey'in kuzeni.
Evet. Evet.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz. Şu işi çözebilirsek, tatlıya bağlarsak daha da iyi olacağız.
İnşallah çözeceğiz sizin sayenizde.
İnşallah. Ee, dayınız Kartal Bey'le görüştüm.
Umarım iyi geçmiştir görüşme.
Yani biraz dediğim dedik bir insan.
Dayı, seni ne kadar sevdiğimi çok iyi biliyorsun. Annemle babam senin ağzının içine bakıyor. Sen ne söylersen onlar tamam diyecek. Hadi gel şu olayı temize çekelim. Ben mutlu olmak istiyorum. Lütfen buna mani ol.
Kartal dayı, biz Dilek'le dünya evine gireceğiz. İstiyoruz ki senin de rızan olsun. Büyüklük sende kalsın. Gel barışalım.
Ferit Bey, neler olmuş böyle?
Efendim?
Bu nasıl nişan Allah aşkına?
Halay yüzünden oldu tüm olay.
Evet, onu anladım.
Ee, <laughs> e, iki taraf uzlaşmak istiyor. Ekranlara taşınmalarına ben karşıydım ama kuzenimi çok sevdiğim için tekrar buradayım ben.
Ne güzel, makul bir insansınız belli.
Teşekkür ederim.
Mutluluklarını istiyorsunuz, değil mi?
Evet, onun için buradayım. Evet.
Peki böyle bir uzlaşma durumunda Kartal Bey'le bir araya gelseniz,
Kartal Bey'in bunu kabul edeceğine zaten ben inanmıyorum. Ama ben e, kuzenim için e, bunu onay verebilirim.
bir halay yüzünden de buralara gelinmiş olması ayrıca çok üzücü.
Üzücü ve belki de biraz komik.
Ben çok üzüldüm.
Evlenmek he siz. Bak ben seni nasıl dünya evine sokuyorum.
Durum trajikomik.
Evet, trajikomik bir hal aldı ee, ve aile içinde çıkan bu arbede bizi çok üzdü.
Hoş geldiniz
Dayı hoş geldin.
Ne işin var senin bu masada?
Kartal Bey. Böyle sakin sakin sizi alalım mı lütfen?
Dayı otur lütfen.
Ne işin var? Kalk gidiyoruz.
Dayı lütfen oturur musun?
Siz de evlendiniz mi?
Kartal Bey. Kartal Bey şöyle alabilir miyim sizi?
Siz evlendiniz mi? El ele dip dibe ne oluyor?
Rica etsem, rica etsem oturur musunuz lütfen?
Oturur musun?
Dayı lütfen oturur musun?
Lütfen. Sakin olalım, değil mi? Sakinlik güzeldir. Sakinken her şeyi halledebiliriz. Birbirimizi sakin sakin dinleyebiliriz. Uzlaşılmayacak hiçbir şey yok ortada. Siz bana konuşurken dediniz ki benim yeğenim Dilek Mesut'u sevdiğini söyledi mi, siz duydunuz mu dediniz. Ben duydum. Bir de sizin yanınızda söylesin. Dilekçim, müstakbel artık nişanlın mı diyeyim, müstakbel eşin mi?
Ne eşi Ahu Hanım?
Mesut'u seviyor musun yavrum?
Dayı lütfen.
Söyler misin dayına lütfen? İnanmıyor çünkü Mesut'u sevdiğini.
Dayı seviyorum. Ben Mesut'u seviyorum. Sen de bunu çok iyi biliyorsun.
Ne sevgisi ya? Ne sevgisi? Kalk gidiyoruz.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Dayı buraya konuşmaya geldik. Burada konuşacağız, uzlaşacağız.
Evet.
Hepimiz bunun için buradayız. Lütfen birazcık yardımcı olabilir misin?
Kalk dedim sana.
Dayı lütfen. Lütfen.
Bence yanlış anlaşılmaları bir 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 ortadan kaldırmaya çalışalım. Siz diyorsunuz ki teyzemi kasıtlı olarak ittiler.
Evet.
Gözünüzle gördünüz mü? Arbedede o an belki adrenalinden dolayı bir çarpışma yaşanmıştır dediğimde de emin olamıyorsunuz. Böyle bir kasıtlı, yani koskocaman insanı itmiş olabilir mi sizin taraf? Asla değil mi? Böyle bir şey yok.
Yok, mümkün değildir. Yani e, arbede aşamasında sadece bir kazara olmuş olabilir ki yüksek ihtimal öyle oldu zaten diye düşünüyorum.
Kaza oldu.
Senin düşüncene mi ben cevap vereyim, gördüklerime mi cevap vereyim?
Ben kuzenimi kırmadığım için buradayım.
Eyvallah.
E, yaptığınız çok doğru bir şey değil. Yani e, burada e, yine her zamanki gibi oyun bozan özelliğinizi sürdürmeye devam ediyorsunuz.
Ben mi oyun bozuyorum?
Evet.
Teyzem düştü orada.
Ferit Bey de bakın niyetlerini ve yaşadıklarını anlatıyor size. Bir kasıt yok diyor. Mesela çok kalabalık gelmeniz oraya bir gövde gösterisi miydi? Yoksa e, mutluluk için, mutluluğu
Ya nişan
Hiç mutlu olması için de.
paylaşmak için. Bakın karşı tarafta gerçekten bir art niyet yok Kartal Bey. Duruma bir de buradan baksanız, yeğeninizin mutluluğu için.
Peki ya bizim oğlum, düştüğümüz durumdan bakarsak ne oluyor?
Hangi duruma düştünüz?
İnsanlara karşı rezil olduk. Mahallemizde yapılan nişanda alt üst olduk. Kazalar, zedeler, hastaneler, koşturmalar, dava açılmalar. Bunun neresi iyi?
Nişanda bütün bunların yaşanmış olması bence de rezalet.
Bu bir nişan.
Evet.
Yaşanan sıkıntı nişanda sıkıntı oluyor.
Evet.
Biraz daha sakin olalım.
Ben böyle daha iyiyim. Peki ya düğün olmuş olsaydı, düğün esnasında bu olmuş olsaydı ne olacaktı?
Kartal dayı düğün olamıyor ki.
Ne kadar?
Yani siz bir türlü anlaşamıyorsunuz zaten.
Olmasını istemiyorum zaten.
Ya Kartal Bey, siz niçin inatla bu düğün olmasın istiyorsunuz?
Yeğenim Burhan yaralandı.
Şimdi evet, onu da bir konuşalım. İlk nişanı, ilk nişanda yaralanmasını konuşalım da ikinci de Burhan Bey'in tekrar yaralanmasına sebep olan sizsiniz.
Evet ben.
Kim dedi size davulun tokmağını alın da fırlatın?
Burhan Bey'in yaralanmasında kesinlikle benim bir alakam yok zaten. Ben Burhan Bey'in yere düştüğünü ve yerde feryat figan bağırdığını gördüm en son.
Tahsin yaptı.
Tahsin?
Evet.
Bizim öyle bir akrabamız yok. Nasıl yapmış olabilir? Tahsin kim?
Kim o? Söyleyin bana kim o?
Öyle birini tanımıyorum ben.
Yok diyorsunuz.
Ya ben bir tane Tahsin biliyorum da o da mı nişandaydı ya?
Kim? Hangi Tahsin? Ben de bir anlayabilirsem.
Ee, Burhan'ın arkadaşı Tahsin. Onlar bir kız davası yüzünden görüşmüyorlardı.
Tahsin mi? Evet tanıyorum. Yani uzun eski çocukluk arkadaşım. Uzun yıllar önce sevgilimi almaya kalktı elimden. Sonra yaka paça kavga ettik.
Gördün mü?
Gördün bak dayı. Bizim akrabamız değilmiş.
Bana dayı deme.
Neden?
İkinci olan nişan olayında da
Sen benim dayımsın.
Duydum. Duydum Ferit Bey.
kendisinden dolayı.
Davulun tokmağını size doğru fırlatırken.
Aynen. Aynen.
Ama bakın Ferit Bey e, son derece iyi niyetle gelmiş buraya. Uzlaşmak istiyor. Diyor ki aramızdaki sorunu unutabilirim diyor.
O diyor.
O diyor tokmağı attınız ya o tarafa.
Ferit. Ferit, rica etsem dayıdan bir özür diler misin? Beni kırma. Kırmayacağını biliyorum.
Sırf senin için. Kartal kusura bakma.
Ha şöyle adam ol.
Sizin de ama herhalde bir değil mi? Bir kusura bakmaya bu tarafın da bir ihtiyacı var. Tokmak o tarafa doğru gelmiş ya.
Annene cevap vereceksin.
Dayı zaten sen tamam desen annem de okey, babam da okey biliyorsun.
Ne istiyorsun benden?
Dayı uzlaşmanızı istiyoruz. Bizim mutlu olmamız gerekiyor çünkü.
Ve en doğal hakları bence de.
Bence de.